Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Thinglink sitesi nedir, nasıl kullanılır, nasıl TwinSpace'e entegre edilir bunu öğreneceksiniz. Evet, Thinglink aslında bakın ana sayfamızda da yazıyor. Interactive Images, yani böyle etkileşimli resimler, videolar veya 360 derece VR gözlüklerle ziyaret edebileceğimiz bazı resimler oluşturmamıza yarayan bir web sitesi, bir Web 2 aracı diyebiliriz. Şimdi sisteme giriş yapmadan önce Facebook'ta etwinning Türkiye sayfasında hocamızın bir paylaşım vardı. Bunun üzerinden biraz ilerlemek istiyorum. Bakın, öğrenci tanıtımları, e-safety yani güvenlik kurallarına uygun bir şekilde yüzlerini belirgin etmeyecek şekilde bir Thinglink aracıyla birleştirilmiş bir çalışma yapılmış. Bakın mesela bir masa üstünde bir laptopun üzerindeki öğrencilerin kendilerini tanıtmasını istiyor. Tıkladığımız takdirde
Ben Azra, Mehmet Akif İlkokulu'nda 2D sınıfına gidiyorum. Herhangi bir nesneden.
burada bir video ve çocuğun yani öğrencinin ismi yazmakta. Eğer dilersek de burada bu yazılan ifadenin bize sözlü olarak, tabii şu an algılayamadı ama Chatterpix aracılığıyla, bakın burada Chatterpix de yapılmış. Bir interactive yani etkileşimli bir resimden faydalanarak bir çalışma yapılmış. Peki biz bu çalışmayı nasıl yapacağız? Thinglink nedir? Bununla ilgili videoya haydi gelin başlayalım. Evet, bakın benzer bir çalışmayı yapabilmek adına öncelikli olarak belirli bir arka plana, sabit bir arka plana sahip olmamız gerekiyor. Örnek veriyoruz. Bakın burada gene bir kuş örneği var. Burada kuşun işte hangi bölgelerde yer aldığı, işte nelerden hoşlandığı ve sesine ait bazı çalışmalar eklenmiş. Biz de burada bakın görüyorsunuz işte etwinning logosu mevcut, arka plan mevcut veya projeye ait logo mevcut. Bununla ilgili arka planı öncelikli olarak hazırlamamız lazım. Evet. Canva'dan faydalanmak istiyorum. Canva'ya giriş yaptım. Burada masaüstü duvar kağıtları diye girdiğim takdirde arkadaşlar herhangi birini seçip burada çalışmamı yapmak istiyorum. Örnek veriyorum. Şöyle basit bir çalışma olabilir. Hiç fark etmez. İstediğiniz bir tanesini tercih edebilirsiniz. Ücretli olmamasına özen gösterelim. Şöyle ücretsizden devam edelim. Tıkladık. Sizlerin, öğrencilerin daha önce bir Bitmoji çalışması yapması lazım. Yani genellikle güvenlik probleminden dolayı yüzlerini göstermiyoruz öğrencilerimizin. Şöyle yapalım. Ben normal Google'da Bitmoji yazdıktan sonra şöyle bir çalışmalar denk geldim. Bu örneği 6 kişilik grubu buraya ekleyeceğim şimdi. Evet. Şöyle yüklemeler kısmına geliyorum. Masa üstümdeki çalışmayı yüklemek istiyorum. Medya yükle dedim. Cihazdan masa üstünü tercih ediyorum. Burada bakın bir çalışma geldi.
Evet, çalışmamız yükleniyor. Şöyle yükleyelim. Yatay bir şekilde. İsterseniz boyutlarını şöyle artırıp azaltabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şöyle bir çalışmayı yaptık. Burada yazalım ki öğrencilerimiz kendilerini tanıtıyor. Öğrencilerimiz kendilerini tanıtıyor. Evet, şuradaki yazıyı silebiliriz. Buraya mesela eTwinning logosu eklemek istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Yani ben farazi çalışmalar yapıyorum, bilginiz olsun. Buraya sağ üst tarafa projenize ait bir logo varsa mesela şöyle bunu ekleyebilirsiniz. Geri almam lazım. Çünkü bazen arka plan olarak atıyor. Şöyle mesela proje logosunu koyduğunuzu düşünelim. İsterseniz şöyle yazıyı değiştirelim. Bunu mesela bu resmi Remove BG'den arka planını temizleyebilirsiniz. Tercih tamamen size ait arkadaşlar. Şöyle hatta şöyle yapalım. Biraz büyütelim. Şöyle. Evet. Herhalde böyle bir düzgün bir şekilde bir çalışmayı sizlerin düzenlemesi lazım. İsterseniz şöyle işte Türk bayrağı koyabilirsiniz projenize ait. Artık tamamen size ait. Bakın ben mesela Remove BG'den böyle bir çalışmayı silmiştim arka planını. Böyle ekleyip çıkarma şansına sahipsiniz. Şimdi böyle bir çalışmayı yaptınız. Şurada görünen mesela arka plan. Ben bu şekilde yaptım. Öğrencilerinizin resimlerini buraya eklediğinizi farz ederek devam ediyorum. İndir dedik. PNG olarak indirelim. Evet. Resmimiz indi. Gökyüzü açık mavi diye. Şöyle onu ben masa üstüne almadan önce şimdi artık ThingLink sitesine doğru devam ediyorum. ThingLink'e giriş yaptık. Sağ üst kısımda login kısmı mevcut. Login'e eğer girmek istiyorsanız arkadaşlar tıkladığınız takdirde bazen şurada bakın üçüncü part siteler var. İşte Google Plus, Microsoft gibi. Bunlar bazen çıkmıyor. Eğer çıkmıyorsa sebebi Adblocker, yani şurada sağ üst tarafta kullandığınız reklam engelleyici. Bunu kaldırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ben Google Plus hesabı üzerinden giriş yapıp devam ediyorum. Evet. Hesabımı seçtim. Cihazım yanında devam ediyorum. Şimdi bildirim gelecek. Bildirimi onayladıktan sonra siteye doğru ilerliyoruz. İzin ver dedik.
Evet. Evet, böyle bir çalışmalar geldi. Bakın daha önce yaptığınız çalışmalar burada. Create dememiz gerekiyor. Create diyerek yeni bir çalışma yaratalım. Create dedik. Masa üstümüzde gökyüzü açık mavi. Bunu masa üstümüze atmamıştık. Bunu bulup gökyüzü açık maviyi masa üstüne atmamız gerekiyor. Klasörde göster. Bunu masa üstüne alalım. Evet, masa üstümüzde artık biraz önce yaptığımız çalışma. Tekrardan buraya girdik sisteme. Create dedim. Evet. Gökyüzü açık mavi. Şimdi sisteme ThingLink'i yüklediğimizi varsayıyoruz. Buradaki çalışma işte benzer bir çalışmayı orada yaptık. Basit olsa da. Şimdi arkadaşlar giriş yapıyoruz. Bir upload complete dedi. Yani bir tane yükleme tamamlandı. Bakın böyle bir çalışma yaptık. 2, 4, 6 tane öğrenci burada gözüküyor. Şimdi ThingLink'e belli başlı işte sesler ekleyebilirim, videolar ekleyebilirim. Öğrenciler kendini tanıtacak. Bakın şurada edit tuşu var. Edit tuşuna basıyorum. Evet. Add Tag, Settings ve Done. Çalışmayı yaptıktan sonra Done tuşuna basmak zorundasınız. Bilginiz olsun. Add Tag, bir tane bir çalışma eklemek istiyorum. Bakın burada plus tuşum çıktı. Artı. Burada Ayça adlı bir öğrenci olsun. Medya eklemek istiyorum. Ayça B olsun. Burada da bir video eklemem lazım. Plus tuşuna bastım. Image or videoya. Bakın burada masa üstünde ben bir video ekledim. Ayça'nın videosu olduğunu düşünün. Chatterpix'ten Ayça yaptı.
Videomuzda bir ThingLink nasıl yapılır sizlere bunu göstermek istiyorum.
Evet. Ayça'nın videosunu bu şekilde ekledik. Eğer istersek buradaki plus tuşunun ikonunu değiştirebiliriz arkadaşlar.
Videomuzda
Burada bakın şurada sol üst tarafta Change icon var. İkona bastığımız takdirde Ayça'nın ismi A olduğu için A harfi olabilir. Artık istediğiniz tercih size ait. Veya bir numaralı öğrenci kırmızıyla bastık. Evet. 2 numaralı öğrenci, hemen onun yerini bakın plus tuşunun yerini değiştirdim. Label. Bakalım label'da ne var? Merhaba. Öğrenci illaki size video atacak diye bir şey yok. Merhaba. Yazı da atabilir. Merhaba, ben Erkan diyelim. Şöyle done dedim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bakın bu şekilde gözükmeye başladı. Eğer isterseniz altısını da ekleyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Gene edit diyelim. Devam ediyorum. Add tag dedim. Üçüncü şahıstayız. Üçüncü öğrencideyim. Burada da bir web site eklemek istiyorsanız bakın burada mevcut ama çok da işimize yaramaz. Medya dedik. Burada bakın bir YouTube videosu da ekleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir image de ekleyebilirsiniz. Mesela burada ne olsun?
Hale T olsun. Böyle bir öğrencimiz var. Bir image eklemek istiyorum onunla ilgili. O öğrenci mesela bir logo çalışması yaptı. O logo çalışmasını ThingLink üzerinden paylaşmak istiyorum. Şöyle bir çalışma yaptığını düşünelim. Bakın Hale'nin yaptığı çalışma burada artık gözüküyor olacak. ThingLink'te böyle bir paylaşım yapabilirsiniz sizler de öğrenci tanıtımlarını. Şimdi peki işlemimiz bitti. Done tuşuna bastık. Yani bitti. Bakın gözüküyor. Bir numaralı öğrenciye bastım.
Videomuzda bir
Chatterpix'teki videomu ekledim. İkinci kısma merhaba ben Erkan bir text ekledim. Üçüncü videomuzda bir resim ekledim arkadaşlar. Şimdi bunu paylaşım nasıl yapacağız? Bunu göstermek istiyorum. Bakın öncelikli olarak edit tuşunun sağ tarafında privacy settings var. Yani gizlilik ayarları. Bunu public olarak yapmamız lazım. Eğer public olarak yapmazsak paylaşımları maalesef paylaştığımız kişiler göremeyecektir. Public dedik, save dedik. Akabinde devam ediyorum. Klasörlere ve işte farklı klasörleri açmak isteyip onların altına alt başlık açarsam move to folder. Bunlar çok da az işin gerçi işimize yaramaz. Veya benzer çalışmalar yaratmak istiyorsanız, klonlamak istiyorsanız burada yaratabilirsiniz. Peki TwinSpace'te bunu nasıl paylaşacağız? Bunu göstermek istiyorum. TwinSpace'e giriş yaptık. Boş bir sayfa yaratmamız gerekiyor. Ben burada herhangi rastgele bir projedeki bir sayfayı tercih ettim. Bilginiz olsun. Şimdi boş sayfa görüyorsunuz. Burada bu sayfaya içerik ekle kısmına tıkladım. Boş sayfaya. Tekrardan bu sefer arkadaşlar nereye geldim? ThingLink sayfasına. ThingLink sayfasında sağ üst kısımda işlemi bittikten sonra Share tuşu var. Share'e bastıktan sonra bakın Embed Media var. Buradaki tüm kodu kopyala tuşuna basarak şurada bakın kopyayı var. Kopyala tuşuna bastım. Bakın burada uyarı verdi. Kopyalandı diye. Tekrardan TwinSpace'ime giriş yapıyorum. Sağ tıklayarak CTRL V yapmam lazım. Burada mevcut değil yapıştırma tuşu. CTRL tuşuna basarak V'ye bastım. Yani sağ tıklayıp yapıştırma yoktu. CTRL V'ye basarak yapıştırdım. Teslim et dedim. Böyle bir kod çıktı. Ama korkmanıza gerek yok. Hemen alt tarafa doğru ilerliyorum. Burada bakın TwinSpace üyeleri olarak burada değişiklikleri kaydet dediğim takdirde tekrardan böyle bu yere verdi. Yine korkmuyoruz. Ne yapıyoruz? Sağ üst tarafta bu sefer kalem tuşuna bastığımız takdirde iframe kod burada gözükecektir. Bilginiz olsun. Teslim et tuşuna bastığım takdirde yaptığımız ThingLink çalışması artık TwinSpace'te boş bir sayfada yer almış oluyor. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.